Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, yepyeni bir top açılım videosuyla karşınızdayım. Bildiğiniz gibi bugün United ikonları geldi. Cole, York ve e, Forlan. Ben de ikon bir forvete ihtiyacım olduğu için United'dan, yani Forlan ve Cole için top açılımı yapmaya karar verdim. bin iki yüz MyClub param var. Aslında Bayern Münih e, ya da Barcelona ikonlarının gelmesini bekleyecektim ama vazgeçtim. Forlan'a değer diye düşünüyorum çıkarsa eğer. Ondan önce bir konuya değinmek istiyorum ki bugün bildiğiniz gibi e, eFootball puanı dükkanındaki oyuncular güncellendi. Yeni oyuncular eklendi. E, bunlardan biri Batista doksan iki. Bu da e, oyunun iyi forvetlerinden biri. E, diğer bir oyuncumuz hemen şurada Puyol, e, doksan altılık bir, doksan yedilik bir stoper. Barcelona seçtiğiniz zaman gayet de güzel bir stoper ikon olarak. E, Diğer bir oyuncu Roberto Carlos sol bek. Yani oyunda gelen en iyi sol beklerden biri zaten. Bir diğeri de e, Rujumberg sağ kanat seksen dokuzluk bir ikon. E, şimdi arkadaşlar yavaş yavaş United top açılımına geçebiliriz. Kadromu da size şöyle göstereyim. Doğru düzgün forvetim yok. Şu şey kalmış, hemen şuradan has kadromuza geçelim. E, doğru düzgün bir forvetimiz yok açıkçası. Şu şekilde bir kadro var. Yani en azından Martial'ın yerine ya da Haaland'ın yerine böyle yedek bir Forlan, doksan yedilik Forlan. Neden olmasın diyelim. Ee, Barcelona boost'unu kullandığım için United'ını kullanamayacağım. O yüzden doksan yedi olarak kalacak eğer Forlan çıkarsa. Öncelikle şurada bir tane açalım ve şansımızı ezelim abi. on iki tane hakkımız var. İnşallah çıkar. Ya bugün çoğu kişi tekte Cole ve Forlan çıkartmış. Umarım ben de çıkartırım. Şöyle temsilcilere girelim. Ee, işte Cole, Cole değil de Forlan'ın daha çok gelmesini isterim. İkinci olarak da Cole'u isterim. York'e gelmez inşallah. Haydi bakalım. Bismillah diyerek ilk topumuzla başlayalım. Evet, ilk toptan karavana İspanya'ya gidiyoruz. Siyah top sağ ayaklı Dembele'dir. Aynen öyle. İlk topumuz daha çıkmadı. Hadi be. Zaten fazla ikonumuz yok. Bir tane daha ver. Ver bir ikon daha. Ah be. Burada da yanmadı. İngiltere'ye gidiyor bu sefer de. Sol ayaklı United'dan beri Alex Telles. on hakkımız kaldı. Şuradan bir top daha açalım.
De düz açalım böyle bir kere. Yine yanmadı ikon. Kesin çıkmayacak gibi ya. Zorluyor bizi. Zaten benim hesapta çık- çıkmıyor sürekli. İkon açarken ya siyah top veriyor ya da hiç ikon çıkartmıyor. Sıkıntılı böyle. Haydi be. Bir Forlan'ını alırız be oyun hadi. Abi çoğu kişiye tekte ikon veriyorsun. Benim ne suçum var hacı ya? Ben ne yaptım oyuna? Yine Dembele'yi verdi. Şaka mı yapıyorsun oyun? Abi şaka mı yapıyor ya? Abi. Ee, yine İspanya, yine Dembele ise vallahi çıldırırım burada. Abi yine Dembele verdi. Oyun bug'a mı giriyor? üç kere üst üste aynı oyuncuyu vermek ne demek? üç kere üst üste aynı oyuncuyu vermek ne demek? Abi ikon yan ya. İkon yan. Son beş hakkımız. Abi aynı oyuncular veriyor. Ben bir çık gir yapacağım oyun. Bir tane şuradan açacağım. Abi üst üste iki tane Alex Telles, üç tane de Dembele verdi. İnanabiliyor musunuz mu? üç tane Dembele, iki tane Alex Telles verdi. Şaka mı yapıyorsunuz ya? Haydi be oyun. Son beş hakkımız. Abi hadi ya, lütfen çıksın. Sürekli United'dan oyuncular veriyor. Şöyle en aşağı indik. Haydi oyun. Abi vermezse çok üzülürüm bu arada ya. on iki hakkımız çöpe mi gidecek şimdi cidden? Abi siyah top veriyor. Full siyah top veriyor. Ben siyah top istemiyorum arkadaşlar. Lütfen. Konami duy sesimi. Siyah top istemiyorum ben. Ben ikon istiyorum ya. İkon. Abi ikon yansan artık ya. Abi yine mi Goretzka'yı verdin? Ya şaka mı yapıyorsun? Şaka mı yapıyorsun abi?
İkon! İkon! Hadi be Forlan. Haydi be Forlan. Kop gel oğlum. Lütfen beyaz tenli olsun. Lütfen beyaz tenli olsun. Gel oğlum buraya. Hayır, beyaz tenli değil. Ya Cole ya York. O zaman lütfen York. Cole. York mu? York olmasın. York. Ya hayır abi, en kötüsünü verdi ya. En kötüsünü vermezsin ya. Hadi lan, belki bug'a girdim, bir daha vereceksin ikon. Abi en kötüsünü de vermezsin ya. Yok arkadaşlar, en kötüsünü verdi. Ciddi misin sen ya? Ya bir daha Goretzka verdi abi, çıldıracağım ya. Şaka herhalde bu arkadaşlar. Bu kamera şakası herhalde. Konami'nin bize yaptığı iğrenç bir kamera şakası. Ideal'da zaten bir kere ikon veriyorsun. Verdiği ikona bak ya. doksan beş oldu abi. Ofansif farkındalık doksan beş. Top sürmesi, bitiricilik doksan altı. Hızı doksan. Hızı çok düşük ya. Sıçrama doksan bir. Dayanıklılık seksen altı. Agresiflik doksan iki. İki ayağında kullanabiliyor. Fiziksel durum altı. Üzerine basma, dalan şut özelliği var. Akrobatik bitiricilik var. Dış plase var. Baktığında güzel bir oyuncu Yorke. Bunun maç, ise, maç içerisinde deneyeceğim arkadaşlar ama şu yaptığı şeye bakar mısın? üç Goretzka verdi. Bak üç tane Goretzka. üç tane Dembele. iki tane Alex Telles verdi. Cidden sinirlik bir oyuncuydu. Oyuncu diyorum. Top açılımı oldu benim için. Çok sinirli krizi geçirdim yemin ediyorum. Ama sonunda bir ikon daha bulabildik. Ben açıkçası Martial'in yerine koyarım abi ikinci yarı. Haaland ve Yorke. Zaten ikinci yarı giren oyuncu ikisi de. Süper yedek. Bir daha bakalım Yorke süper yedek mi? Ee, Yorke süper yedek herhalde. Süper yedekse Haaland'la birlikte ikinci yarı sokarız. Yok, süper yedek değilmiş ama olsun, yine ikinci yarı koyarız oyuna. Yine ikon bulduk arkadaşlar. Yine de buna seviniyorum yani. <laughs> Forlan, Forlan olmasa da ikonu bulduk sonuçta. Ee, bir daha top açılımı yapmamı isterseniz e, Cuma günü ve pazartesi günü gelen MyClub paralarıyla, işte maç day'lerden çıkan MyClub paralarıyla e, bir tane daha top açılımı yaparım. E, isterseniz yorumların altına belirtin ve videoya like atın. E, oradan anlarım ben. E, açıklama kısmında bakmayı unutmayın. E, kanalda abone olduktan sonra videoda like atın lütfen. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.